Herkese selamlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Yalı Çapkını'nda önümüzdeki bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten muhteşem bir bölümü geride bıraktık. Pelin'in tüm foyalarının ortaya çıktığı bir bölüm oldu ve Pelin karakteri de maalesef ki diziden ayrıldı. Pelin'in gidişine üzülenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterir. Gerçekten Pelin karakterinin gitmesiyle birlikte de Yalı Çapkını'nda tüm gerçeklerin ortaya çıkması demek. Tabii ki de bu da Ferit ve Seyran'ın arasının düzeleceği anlamına geliyor ve Seyrek bakalım önümüzdeki bölümlerde daha kötü durumlara düşecek. Ferit'in ha- hayatı alt üst olacak. Gelen duyumlar yönde ve destekçilerinden birisi ise Seyran olacak. Öte yandan Orhan konusuna gelirsek Orhan'ı da cezaevinden Seyran çıkartacak arkadaşlar. Gerçekten muhteşem sezon bizleri bekliyor. Detaylar geldikçe de Yalı Çapkını ile ilgili buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Ve Pelin dediğim gibi arkadaşlar ölerek diziden ayrıldı ve önümüzdeki bölümlerde Deniz karakteri yerine başka bir karakterin diziye dahil olması bekleniyor. Dizimiz hakkında detaylar geldikçe ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.